Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, yanımda Ali Tuna var. Uzun süredir video çekmiyorum. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Evet Ali Tuna.
Efendim.
Evet, yanımda Ali Tuna var. Kuzenim var. Ee, aslında biz eşit kupaydık ama o benden önce kasmış. bin beş yüz kupa olmuş. Eskiden yirmi üç bin, on sekiz bin kupa falandık ama şimdi yeni bir hesap açtık. Çünkü hani kutular gitti falan filan. Hesap silindi falan filan, öyle oldu. Biz de yeni bir hesap açtık. Değil mi Ali Tuna?
Evet.
Ee, şimdi senin arkadaş kulübünde boş yer var mı? Arkadaşlar bir kulüp kuracağım. Ve ona herkes
Kulübümde, kulübümde boş yer var ya. İki boş yer var.
bir kulüp kuracağım. Herkes oraya gelsin. Tamam mı?
Kupası sıfır bak. Herkes gelsin.
Şimdi ismi Enes. Ha, arkadaşlar biz kuralım.
Hiç ama bir tane bile yok. Hepsi.
Evet arkadaşlar, kulübü kurduk. Ee, böyle bir Enes'in Ordusu isimli. Herkese açık, isteyen gelebilir. Sıfır kupa. Sadece davette çünkü yani bilmiyorum. Öyle olsun çünkü yani ara sıra katılanlar olur. Yani bence öyle olsun. Ve oluşturuyorum. İsteyen gelsin. İlk katılımcımız Ali Tuna olacak galiba.
Bekliyorum şu an, hazırdayım.
Tamam, katıl. Katılabilirsin. Kulübünden çıktın mı öbüründen?
Evet.
Ve geldi ve gel. Evet arkadaşlar, böyle herkes katılabilir. Herkese açık kulüp. Herkes isteyen gelebilir. Evet Ali Tuna, şimdi kupa mı kasalım?
Evet.
Tamam. Savaş topuna girelim mi? Yok, çifte girelim.
İyi. Dur, dur bir dakika. Koltuğu seç.
Uzun süre sonra video çektim arkadaşlar.
Brawl Stars çok kötü oldu ya.
Aynen ya.
Kutular gitti. Pert ettiler Brawl Stars.
Kutular gitmesi kötü oldu ya.
Adam üstüme geldi, öldü sonra.
Şunu bir alalım.
Hii. Pu pu pu. Uy, bombalar gebertti hepsini.
Oy. Aynen çok iyi oldu.
İlk maçta da sen çıkmaz aga.
Arkadaşlar bu arada oyunda bir bug var bakın. Böyle düşük kupalı bir karakter aldığınızda böyle Mortis, Gale falan çıkıyor ama adamlar dört şeyli oluyor, savaşçılı oluyor. Nedeni var mı biliyor musunuz? Yani biliyorsunuz yorumlara yazarsanız iyi olur. Tamam yani güzel.
Güzel. Ne? Kaç kupa kasar?
Bilmem. Bir on dakika olsun. Videoyu bitiririz. Arkadaşlar başka oyunlar da gelebilir. Tek Brawl Stars gelmez. Çünkü kutular gidince çok tadı kalmadı.
Hmm. Hmm. Bu maç adamlar pro çıktı.
Bir tık evet. Emz beni öldürdü ya. Sen kaç. Bekle beni. Beni bekle, birlikte öldürürüz.
Hmm.
Tabii çok yükleri yoksa. Oo, sıkıntı biraz. Bir tık sıkıntı. Veya bir tıktan fazla. Oo, bayağı.
Ama bu en pro bunlardı ya.
Yok yok sen sal bence. Sal sal maçı. Hadi be. Oo helal be.
Kim salıyor ya? Kim salıyor ya? Karşında kim var senin? bin altı yüz kupayım. Ne geldi?
Aa.
sekiz bit. Ama alamayabilirim. Almışım.
Aldı. Altuna'ya sekiz bit geldi arkadaşlar.
Aa, sekiz bit çıktı. Hadi sevinelim.
<laughs>
Yok, heyecanı kalmadı oyunun ya. Çok pert ettiler.
Aynen.
Aha, destansı açılıyor.
Bakalım hangisi açılacak. Bibi. Bibi açılıyormuş. Bibi açılırsa.
Olabilir ama ya.
Ay, Bibi olabilir.
Bence bir aga yani.
Bence bu.
Destansı mı? Bir an farklılık olsun.
İyi sen bilirsin.
Ya kupa yolundaki karakterleri alması da kötü oldu ya.
Hmm, bari onlar kalsın.
Aynen, niye onlar ki? Hadi kutuları kaldırdın, o niye yani? Mantıksız. Geri getirilirse çok iyi olur bu kutular ya.
Ben var ya bir daha Brawl Stars'ı yani bırakmam hiç.
Aynen ya, baya. Zaten iki günde kast. Yok üç gün mü öyle bir şeyde kastık.
Adamın, adamın ismi ne lan? Zoro.
Gel bir gel gel gel. Ben geldim.
Dört üç.
Şurada adam var. Şunu al. Tamam güzel.
Başka biri var mı?
Şuraya bir düşse pusuma biri.
Geri oraya bomba koymuş.
Tamam.
Tamam.
Çok iyi. Çak.